Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kaşıkçı Mustafa Efendi ile videoyu paylaşacağım. Kabri Fatih Nakibul Eşraf Sokağı adındadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Tablacıbaşı amiridir. Tablacıbaşı Kaşıkçı Mustafa Bey, Kaşıkçı Mustafa Efendi, Kaşıkçı Dede isimleriyle anılmaktadır. Kabristanda isimleri meçhul birkaç mezar taşı bulunmaktadır. Bazı kaynaklara göre Mustafa Efendi Ni'me'l Ceyşten'dir. Bugüne kadar bilinen Kaşıkçı Mustafa Efendi şu hikaye anlatılmaktadır. Fatih Sultan Mehmed bu zata ihtiyacı kadar kaşık yapmasını emreder. Ancak bu siparişi kabul etmesine karşılık söz verdiği gün gelmemesine kaşık yapmaya girişmez. Kendisinin şayet siparişi yerine getiremeyeceği takdirde cezalandırılacağını bilenler merakla onu izlerler. En sonunda gece vakti atölyesine girer ve sabaha kadar sanki yüzlerce kişi kaşık yapıyormuş gibi sesler gelir. Sabah olduğunda gerçekten de istenilen miktarda kaşığın yapıldığını görülür. Kaşıkçı Mustafa Efendi keramet göstererek kaşıkları sabah teslim etmiş ama hemen akabinde de canını Cenab-ı Hakk'a teslim etmiş ve erenlere karışmıştır. Padişah aslında Kaşıkçı Baba'ya kaşık yap, bana bir ordu yetecek kadar demesi şu manaya geliyor. Kaşıkçı Baba, bana öyle bir adam yetiştir ki bir orduyu idare etsin. Yani bana bir kaliteli adam yetiştir, yetiştiğin kaliteli adam devlete sahip çıkacak biri olsun demek istiyor. Kaşık nasıl yapılır? Kaşık için önce uygun ağaç seçilir. O ağaçtan uygun parçalar kesilir. Sonra içi oyulur. Düzeltmeler, zımparalar, süslemeler derken bir kaşık için epey uğraşılır. İşte kaliteli adam, iyi eğitilmiş insan, yetiştirilmesi de bu kadar uzun ve iş ve değerlidir. Nasıl kaşık yapımı için bir ustalık gerekiyorsa, insan yetiştirilmesi için de bir ustaya, bir eğitmene ihtiyaç vardır. Kaşık aynı zamanda bencil değildir. Sadece kendini düşünmez, ikram eder. Kaşık cömerttir. Kısaca kaşık gibi olmak demek, kendini düşünmeyen bir insan gibi olmak demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.